Merhaba arkadaşlar, bu şey Brawl Stars'ta arkadaşlar, Brawl Stars'ta bu kulüpe katılın arkadaşlar. Bakın, bu kulüpe katılın. Azerbaycan Pro 1'e katılın. Bu benim kulübüm. Sohbetler aktif olacak arkadaşlar həmişə. Evet arkadaşlar, bu kulübe katılın. Bu kulübe katılırsanız çok sevinirim. Adı Azerbaycan Pro 1. Katılın arkadaşlar. Adım Bazoka. Katılırsanız çok ama çok sevinirim. Katılın. Arkadaşlar, katılırsanız sizinle həmişə aktif olacağım. Sizinle danışacağım. YouTube hakkında bəzi şeyler. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu kanala katılın arkadaşlar. Azerbaycan Pro. Bu takıma da kulüpe katılın arkadaşlar. Bu kulübe katılın. Bu kulüp çünkü benim için çok önemli. Katılın arkadaşlar. Sizinle sohbet edebilirim. Katılın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.